Evet, geldik sorularıma. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayatındaki ikinci kadın olduğunu öğrendim. Suçlu kim onu bilmiyorum. Hayatım, suçlu kim? O üçüncü kadının ortaya çıkmaması. Bu adamda potansiyel var. Bak ikiyi yapmış, ikiyi yapan üçü de yapar. Daha da rahat edersin, rahat gezersin, çok sana bulaşmaz. Sorun üçüncü kadının. Bence üçüncüye ulaşman lazım. Evet, ikinci soruma geçiyorum. Beni götürmek istemediği bazı mekanlar var. Sebep ne abla? Şimdi bu adam gezen bir adam. Tüm mekanları biliyor, iyiyi biliyor, mutfağına giriyor, kötüsünü biliyor. Her şeyi araştırıyor, yiyecek, içecek kötü mü? Seni en iyi en iyi yerlere götürmek istiyor çünkü sana aşık. Getir uygulamasının geçmiş siparişlerinde kadınsı şeyler aldığını gördüm ama bana değildi. Bence aldı, sürpriz yapacak çünkü yılbaşı yaklaşıyor. Belki yılbaşında bir hediye paketinin içinde sana verecek, bekletiyor. Yani her şey olabilir, her şeye böyle farklı açıdan bakmasını öğrenmen lazım. Sürekli üzerinde siyah kadın saçı buluyorum. Senindir diyor. Ben ama sarışınım. Yani bu kadar anlayışsız olmana cidden anlam veremiyorum. Çünkü boya denen bir şey var. Adam belki bir yere gitti. Kuaförde saçını kestiriyordu. Üzerine boya damladı. Senin saç telin sarıyken siyah oldu. Ona da engel olamaz ki ama. Değil mi? Ne zaman konu evliliğe gelse farklı asi tepkiler veriyor. Biliyorsun her şeyin negatifi. Demek ki seninle evlenmeyi çok istiyor. İçinde böyle büyük büyük aşk yaşıyor ve bunu bir türlü evlilikle sonlandırıp o büyük aşkı orada söndürmek istemiyor. Evlilikle bitirmek istemiyor. Biliyorsun evlenince bazı şeyler biter diye adam kaygı duyuyor. Sabahlara kadar iş arkadaşım dediği adamlar ile yazışıyor. Şimdi eğer numarasıyla profil resminde bayan resmi varsa hiç sıkıntı duyma. Bu adam dürüst adam. Orada ismi değiştirmiş olabilir ama profil resmi hala duruyor. O zaman ne yapacaksın? Bu adam senin zaten hayatında aradığın adam, dört elle sarılacaksın. Yazışsın, önemli değil. Göreceksin orada kadın profili. Eğer numarada kendi numarasıysa, erkek adı verdiyse hiç sorun değil. Bence öyle yazışmaya devam etsin.